Kendinizi bir diyorsunuz ki ben bir eTwinning izleyeyim, eTwinning projelerini izleyeyim diyorsunuz. Açıkçası biz eTwinning il koordinatörleri olarak bir yarış içerisinde değiliz. Hepimiz tüm Türkiye'deki bütün öğretmenlerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Onların en iyi şekilde eTwinning kalite etiketleri almaları için uğraşıyoruz. Tabii kalite etiketinden artık biraz daha, bir tık daha yukarı çıkmanızı istiyoruz sizlerden. Özel ödül, Avrupa ödülleri, bunlar bizim için çok önemli. İnşallah hem kendi İzmit ilçemizde, Kocaeli ilimizde ve bugün katılan arkadaşlar da büyük ödülleri inşallah görürüz. Daha sonra sevginizi hep beraber, sevincinizi hep beraber paylaşırız. Ben çok fazla uzatmayayım lafı. Nazlı Hocama, Şengül Hocama çok teşekkür ediyorum. Fikir babası Mehtap Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bu şu anda başladık. Diğer illerde proje festivali yapıyorlar. Bundan sonraki süreçte de proje festivali devam edecek. Bu ilkini gerçekleştiriyoruz. Seneye de inanın ki pandeminin olmadığı bir zamanda proje festivalini öyle bir festival yapacağız ki herkes alkışlayacak. Öyle düşünüyorum ben. Ama bu da yapacağımız bu şu anda. Elimizden gelen bu pandemi koşullarında herkes evinde online olarak katılıyoruz. Evet Nazlı Hocam 5 dakika var ama benim 5 dakikam var mı? Yoksa ben daha mı fazla konuşurum? Ben böyle mikrofon aldığım zaman fazla da konuşurum. Evet, çok fazla uzatmayayım.
Keyifle dinliyorduk. Evet.
Neyse şimdi sesimi keserler. eTwinning İl Koordinatörünün sesini kestiler dedirtmeyelim. Evet, hepinize başarılar diliyorum. Gördüm ki az önce hazırlık aşamasında proje sunacak arkadaşlar da çok değerli arkadaşlar ve çok heyecanlılar sizlerle paylaşacakları için. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kolay gelsin. Hadi bakalım.
İyi akşamlar.
Sayın İl Koordinatörümüz Sinan Sarı Hocama çok teşekkür ediyoruz.
Başlayayım mı Nazlı Hocam?
eTwinning projeleri sürecinde gerçekten bizi her anlamda destekliyor. Teşekkür ediyoruz. Şu anda sistemimizde 121 kişi var. eTwinning projelerini
Bende mi sorun var, Şengül Hocam'ın sesi mi gitti?
Hocam ses gitti ama.
Evet, ses gitti değil mi?
Evet, Şengül Hocam sanırım internetten kaynaklı bir sıkıntı yaşadı. Proje sunumlarımıza başlayalım. Evet, ilimizin yani ilçemizin öğretmenlerinden Mehtap Kılıç öğretmenim. Sizi dinliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Mehtap Kılıç, Şehit Polis Volkan Sabaz İlkokulu öğretmeniyim. Bu sene benim İngilizceyle başım hep beladadır. Uzaylı olsam ben İngilizcecileri kaçırırım. Farklı bir zeka türleri olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden İngilizce üzerine bir proje yapalım dedik. Projemizin adı Sanal Köprü, Virtual Bridge.
7-11 yaş öğrenci grubu ile çalışıldı. Sırbistan'dan 1, Arnavutluk'tan 2, Azerbaycan'dan 1 ve Türkiye'den 5 öğretmen tarafından aktif olarak yürütüldü. Projemiz Eylül'de başladı ama Covid nedeniyle Kasım'da aktif olarak hayata geçti ve Nisan başında da sona erdi. Kimler var bu projede? Ankara'dan Bahar öğretmenim, Sırbistan'dan Daniela Kuzet, Azerbaycan kurucu ortağımız Gülşat Şakarova, Kocaeli İsmigül Kanık Ünügür, Arnavutluk'tan Liliana Nessa, Bursa'dan Meftun Savut, Arnavutluk'tan Mentor Kovaçi ve Samsun'dan Çiğdem Güneş Çilek bizlerle bu yolda yürüdüler. Proje konumuz az önce de söylediğim gibi öğrencilerimize İngilizceyi sevdirmekti. İngilizcenin önemini anlatmak için müfredata uyumlu bir şekilde aktiviteler planladık ve her ay bir tema belirledik. Öğrenciler temaları belirlediler ve o temaya uygun etkinlikler planladık. Amaclarımız neydi? Öğrencilerin İngilizce ilgisini arttırmak istiyorduk. Neden İngilizce öğrenmeleri gerektiğini öğretmek, farklı kültürleri tanımalarına olanak vermek ve dijital yeterliliklerini geliştirmek istedik. İlk ay sağlık konusu işlendi Covid nedeniyle. Sağlıkla ilgili oyunlar oynadık, webinar düzenledik ve ortak ürün olarak bir zihin haritası yaptık. Aralık ayında yine sağlıkla ilişkili olarak beslenme konusuna değindik. Beslenme tabakları hazırladık. Bununla ilgili oyunlar, sunular yaptık. Farklı ülkelerin yemeklerini öğrendik. Şubat konumuz teknoloji ve güvenli internetti. Güvenli internet gününden dolayı bir ortak ürün oluşturduk. Çocukların yazdığı bir hikaye. Resimlerini öğrenciler çizdi. Bizler İngilizce öğretmenlerimiz sayesinde İngilizceye çevirdik. Maksadında internete düşkün bir çocuğun başına gelenleri anlattık. Mart ayımız orman haftası nedeniyle doğa ve çevre oldu. Ormanlarla ilgili kavramları, hayvan adlarını öğrendik. Origami yaptık, öğrencilerle resimler boyadık. Bu projede başka neler yaptık? İngilizce RSVP çalışmaları yaptık. Dijital İngilizce oyunlar oynadık. Pek çok dijital Web2 aracıyla onları tanıştırdık. Projemizde Web2 araçlarını aktif kullandık. Neler yaptık? Karikatürler yaptık, avatarlar yaptık. İşte herkesin bildiği WordArt'tır, Canva'dır. Bunları kullandık öğrenciler tarafından. Ortak ürün olarak bir proje masalı oluşturduk. Proje dergimiz hazırlandı. Common Work dediğimiz yani akrostiş yerimizi oluşturduk. Bir proje takvimi yaptık ve bu az önceki resimlerden gördüğünüz sanal sergimizi yaptık. Proje web sayfamızın QR kodu buradadır. Tüm ekibimize, eTwinning Türkiye ve Kocaeli ailesine, öğrencilerimize, velilerimize, şu an bile bizi yalnız bırakmayan okul müdürümüz Sayın Necmettin Türkmen'e, bize bu imkanı veren İzmit İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.